Merhaba arkadaşlar. Orijinal yayınlarının 2022 Soru Bankası, Geometri Soru Bankası'nın eşkenar üçgen test 2'si ile devam edelim. Şimdi birinci sorumuz şöyle diyor. Eşkenar üçgen şeklindeki tangram parçalarını birleştirilmesiyle elde edilen modelin çevresi nedir diye sormuş. Şimdi burası 7 ise buradaki uzunluk 7, burası 7 oldu. Şunun çevresi 10 oldu. Burası 10, burası 12, burası da 12 oldu. Şimdi tek tek saymaya kaldı. 7, 7, 14, 3 daha 17, 27, 29, 41, 43 mü geldi? 41, 53 gelmiş oluyor. O zaman cevabımız A şıkkı olacak sevgili arkadaşlar. Tekrar bir daha toplayalım. 12, 12, 24, 26, 36, 39, 46, 53 olarak bulunmuş oluyor. Evet, geçelim ikinci soruya arkadaşlar. İkinci sorumuz ne diyor bakalım. Şimdi buradaki soruda ABC eşkenar üçgeni B köşesinden D doğrusu boyunca katlanıyor. Daha sonra üst üste gelen kısım kesilip atılıyor. Buna göre kalan kısmın alanı nedir diye sormuş. Şimdi baktığınızda bu katlama oluşturduğuna göre kalan kısmın alanını sormuş. O zaman şunu yapmamız lazım. Tamamının alanından iki tane eşkenar üçgenin alanını çıkartmamız gerekecek. Çünkü bu buraya paralel paralel olduğu için açılarımız 60'ar derecedir. 60, 60, 60 olarak geldi. O zaman iki tane eşkenar üçgen, yani 4'ün karesi kök 3 bölü 4. Eşkenar üçgenin alanı a kare kök 3 bölü 4'tü. Buradan 4 kök 3 geldi. 4 kök 3 bu. 4 kök 3 de burada içeride olan parça olacak. 8 kök 3 çıkartılacak. Toplam 8 kök 3 çıkacak demektir. Toplam alana bakarsanız 10'un karesi kök 3 bölü 4 olacak. Yani 25 kök 3 olması lazım. 25 kök 3'ten 8 kök 3 çıkartırsanız 17 kök 3 kalacaktır bunun alanını arkadaşlar. Geçelim bir sonraki sorumuz 3. soruyla devam ediyorum. Üçüncü sorumuzda ne diyor bakalım. ABC yine eşkenar üçgen demiş. Şuradaki açılar 60 derece, 60 derece yazdık. Şurada bakın eşitlik olması demek burada bu çizgiyi çizeceğiniz anlamına gelir. Onun için şuradan ben de çiziyorum. Çizdim, 90 derece olarak yazdık. Şurası 90 derece, şurası 45 derece. Burası da yine 45 derecelik açı çıkmış oluyor. Buradaki açının 90 derece olmasından dolayı. Kök 6 ise burası kök 6. Kök 6'nın kök 2 katı kök 12. Burası kök 12. Kök 12 nedir? 2 kök 3'tür. O zaman 60'ın gördüğü 2 kök 3 ise 30'un gördüğü 2'dir. 90'ın gördüğü de 4'tür arkadaşlar. Burada cevabımız D şıkkı çıkacaktır. Geçelim dördüncü soruya. Dördüncü soruda sanki buna benzer, bir önceki soruya benzer bir soru. Hemen işlemimize başlayalım. BD DC eşit. BD DC eşit. Eşitlik var. ABC eşkenar üçgen. Şu aradaki açı 60 derece. Şunu çizeceğimizi kesinlikle anlıyoruz artık. Çünkü eşitlik verilmişse eşkenar üçgende bu çizginin çizilmesi gerekiyor. Şöyle çizdik arkadaşlar. Şurası 90 derece olacak. Şurası 90 derece. Buradaki açı 50 derece oldu. BD DC eşit. DE de CH'e eşitmiş. Bakın DE de CH'e eşit. Eşkenar üçgenin tüm yükseklikleri birbirine eşit olduğu için o zaman şuradaki çizdiğimde bununla aynı olacak. Şu aradaki açımız 30 dereceydi. Tepe açısı 50 olan ikizkenar üçgenin taban açıları 65 65 olur. Buranın tamamı da 65 derecedir. Bu durumda 35 derecelik bir açı kalır alfaya. Geçelim bir sonraki soruya. Bir kenar uzunluğu 8 santim olan eşkenar üçgen şeklindeki kağıt AH boyunca kesilip daha sonra BH ve HC çakışacak biçimde şekilde birleştiriliyor. Şekil 2'deki gibi. Buna göre şekil 2'deki üçgenin çevresi nedir diye sormuş. BH ile HC çakıştırılacak. Bir kenar uzunluğu 8 ise hemen 8 8'e göre yazalım. 60 derece, şuradaki 30 derece. O zaman burası 4, burası 4. Buradaki uzunluk 4 kök 3 oldu. Demek ki şurası 4 kök 3, burası 4 kök 3. Şu uzunluklarda herhangi bir değişim olmadığı için 8 8 geldi. 16 artı 8 kök 3 var mı şıklarda? Evet, cevabımız budur. Eşkenar üçgenin özelliklerinden bir tanesi, konu anlatım kısmında ben bunu da yapmıştım. Eğer diklikler varsa, yüksekliğe paralellikler varsa bir kenara eşitti. Bu mantıkla düşünürsek 6, 5, 11, 3 daha 14 geldi. Yani bunun bir kenarı 14 olarak bulunmuş olur arkadaşlar. O zaman 3 tane kenar var. 3 kenarın eşkenar üçgenin çevresine eşit olduğunu bildiğimiz için 14 çarpı 3'ten 42 olarak bulmuş oluyoruz. Geçelim. Evet, aynı az önce söylediğim gibi bir önceki soruda dikliklerin toplamı da bir yüksekliğe eşitti eşkenar üçgende arkadaşlar. İçindeki herhangi bir noktadan çizilen diklikler toplamı bir yüksekliğe eşit, paralellikler toplamı bir kenara eşittir. O zaman şurasını biz şöyle diyeceğiz. 4, 3, 7, 2 daha 9. Burası 9. Çevresini soruyor yine. 60'ın gördüğü 9 ise 30'un gördüğünü bulabilmek için 9'u kök 3'e bölmek gerekiyor. 9'u kök 3'e bölerseniz 3 kök 3 olacak. Şuradaki uzunluk. Şurası. Buraya kadar olan yer 3 kök 3. 30'un gördüğü 3 kök 3 ise 90'ın gördüğü de 6 kök 3'tür. O zaman çevresi soruluyor. 6 çarpı 3'ten 18 kök 3 C şıkkı olarak bulunur.
Gelelim bir sonraki soruya. ABC eşkenar üçgeninin çevresi 66 santim olduğuna göre BDC üçgensel bölgesinin çevresi nedir diye sormuş. Arkadaşlar çevresi 66 ise bir kenarına 22 kalacaktır. Burası 22. Bunlar eşit. Bunlar da eşit olduğuna göre bu doğru devam ettiğinde dik olarak gelmek zorundadır arkadaşlar. O zaman burası 30 60 90 üçgeni oluşturur. Burası 30 30. 90'ın gördüğü 22 ise 30'un gördüğü 11. O zaman 11 kök 3 olacak. Şuraya 5 kök 3 kalmış olur. Pisagor bağıntısını uygularsak x'i bulabiliriz. 5 kök 3'ün karesi artı 11'in karesi eşittir x'in karesine. 11'in karesi 121, 75, 196 olur x kare. Bu durumda x değerimiz 14 olarak bulunacak. Bizden bu üçgenin çevresi istenmiş. 2 tane 14, 28, 22. 28 artı 22'den ne yapıyor? 50 olarak bulunmuş oluyor. Burada da cevabımız yine C şıkkı olarak bulunur. Hemen bir sonraki yani 9. soruyla devam edelim. 9. sorumuz ABC eşkenar üçgen dediği için şu aradaki açıya 45 derece. Bu dik geldiği için bu aradaki açı 30 30 olarak gelecektir. Bu aradaki açı da 60 derecedir. 60 ile 15'in toplamı yani iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşit. Burası 75. 15, 90, 75 derece. Buradaki açı da 75 derece. Bu durumda ikizkenar üçgen çıkmış oldu. Burası 4 oldu. Hem 45 hem 30 özel açı olduğuna göre arkadaşlar buradan biz dikmeyi indirirsek 30, 60, 90 ve 45, 45, 90 üçgenini elde etmiş oluruz. 90'ın gördüğü 4 ise 30'un gördüğü 2'dir. Burası 45, burası 45 olduğuna göre burası 45, 45'ten dolayı 2, 2, 2 kök 2 olarak bulunmuş olacak arkadaşlar. Bunu da bu şekilde çözmüş olduk. Cevabımız da B şıkkı 2 kök 2 olur arkadaşlar. Geçelim bir sonraki soruya. 10. sorumuz ne diyor bakalım. Güzel bir soru gibi duruyor. BCD noktaları doğrusal, EK KD'ye eşit. BC uzunluğu 8. İki tane eşkenar üçgenimiz olduğuna göre şurası 60 derece ve eşkenar üçgende şöyle bir eşitlik gördüyseniz hemen şunu yapmanız lazım arkadaşlar. Şuradan çizdik. Bunu çizdiğimiz zaman şurayı görmemiz gerekiyor. Bu aradaki açı 30 30 olacak. Şurası 90 derece. 90'ın gördüğü 4 kök 3, 30'un gördüğü 2 kök 3. Kök 3 katı şurası 6 geldi. Buradaki açı 60 derece. Buradaki açı yine 60 derece. Buradaki açı 60 derece. Şu aradaki açıya da bakın 60 burada 60 buradaysa şu araya da 60 derecelik bir açı kalıyor. Şu uzunluklarda 8 8 oldu. Şimdi dikkat ederseniz 60 ile 30'un toplamından şurası 90 derece. 6 birim 8 birim, buradaki uzunluğa da 10 birimlik bir parça kalıyor. Burada da cevabımız C şıkkı çıkıyor sevgili arkadaşlar.
Şimdi bu soruya baktığımızda yukarıdaki farklı renkler ile boyalı eşkenar üçgenlerin birer köşesi D doğrusu, birer kenarları da K doğrusu üzerindedir. AF 13 kök 3. Bize AF 13 kök 3 ise DCE eşkenar üçgeninin çevresi nedir diye soruyor. Arkadaşlar burada şu da yazılmış olması lazımdı. CD dik D doğrusuna dememiz gerekiyordu. Şuradaki açı 90 derece olması gerekiyor. Buna göre soruyu düşüneceğiz. Şimdi şu aradaki açımız 60 derece. Şu aradaki açımız mecburen 30 derece olacak. Burası 90 derece olduğunda 30'un gördüğüne ne diyelim? X desek mi? X, 2x, x kök 3 şeklinde mi yapsak? Şurası 90 derece. Bunlar paralel olduğu için şurası 90 derece gelecek. Şuradan başlasak daha iyi olacak sanki. Burası x ise yine 30 derece, 60 derece geldi. O zaman burası 2x oldu. Burası x kök 3 oldu. Aynı mantıkla 30'un gördüğü burası 2x ise burası 2x kök 3 oldu. 2, 2, 2. Yani şu şeklin çevresi istenmiş. 6x nedir diye soruyor bize. 3x kök 3 dediğimiz yer 3x kök 3 dediğimiz yer 13 kök 3'e eşitmiş. Kök 3'ler birbirini götürdüğüne göre 3x dediğimiz yer 13'e eşit. Bize 6x lazım. 13, 3x 13'e eşit olduğu için bunun iki katını alırsanız 6x'in de 26'ya eşit olduğunu görürüz sevgili arkadaşlar buradan. Ve 12. ve son sorumuza geçmiş oluyoruz arkadaşlar. ABC ve DEF eşkenar üçgen. Hemen açılarını yazıyorum. 60, 60, 60'ı yazdım. Şurası aynı şekilde 60 geldi. Bu da bir eşkenar üçgen olduğuna göre 60'ları yazmış oldum. Arada da küçük bir eşkenar üçgen çıktı. Burası 60. Eşkenar üçgenin kenar uzunlukları sırasıyla 15 ve 9'dur. Burası 15, şurası 9'muş. Bunu gördük. Buradakine de 9 yazalım. EC uzunluğuna x dersem BF uzunluğuna 3x demem gerekiyormuş. Tamamına 3x demem gerekiyor arkadaşlar. Şuranın tamamı 3x. Nasıl yapalım? Tamamı 3x. Şöyle ne diyeyim? Şuraya 9 eksi x diyelim. Şuraya 9 eksi x diyelim. Şuraya da 15 eksi x diyelim. Yani şurası 15 artı 9 eksi x. 15 artı 9 eksi x. Yani B'den C'ye kadar 15. Şuraya da 9 eksi x geliyor. Bunların toplamı da arkadaşlar 3x'e eşitmiş. Bunu diğer tarafa atarsam 24 eşittir 4x'e, x eşittir 6'ya. Benim x dediğim yer 6. Buna göre şeklin çevresi nedir diye sormuş. Hemen şeklin çevresini bulmaya çalışalım.
Buradaki x değerimiz 6 çıktığına göre şurası 6, burası 9 kalmış oluyor. 9, 6, 15 olduğu için. Burası 6, buraya 3 kaldı. Şimdi şeklin çevresi 15 burada, 9 burada, 24. 3 daha 27, 9 daha 36. 36, şuranın tamamı da 18'dir. Niye 18'dir? Zaten x'i 3 bulduğumuz, 6 bulduğumuza göre 3x'e eşitti. 18, 18, 36, 54 birim olarak bulunmuş oluyor sevgili arkadaşlar. Bu soruyla birlikte testin de sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.